Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler
Ha. Ne bağırıyorsun kızım, insanlar bizi izlemeye gelmişler buraya.
Bizler iyiyiz çok şükür. Şey, e, kamerayı uzak koydum. Sesim belki e, net gitmez diye biraz yüksek volümle.
Yok. Duyuluyor canım, aşağı mahalleden cevap veriyorlar. Hoş bulduk, hoş bulduk diye.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Tabii ki de kahvaltı hazırlıyoruz.
Yine kahvaltı yapacağız.
Neden? Neden?
Neden?
Açayı oynamaz.
Açayı oynamaz. Benden bahsediyor burada. <laughs> Gerçi ben bana hep öküz derdi ama ben bilmiyorum artık.
Ee,
Evet, şimdi elektrik faturası fazla geliyor, fazla geliyor diyor Pınar da televizyonu kapattırıyor bana bile. Evet arkadaşlar, hani akşam yatsam da sabah kalksam da o televizyon hep açık oluyor. Yani işe giderken falan kapatıyorum genelde. Evde olduğum zaman izlesem de izlemesem de açık tutuyorum. O bende bir şey yani, böyle sessiz ortamda yatamama gibi bir şey. Küçükken de hep sessiz ortamda uyumak isterdim. En ufak çıta olsun böyle uyuyamazdım, biliyor musunuz hani. Çıta kalkardım böyle, susun ya, kapatın ya falan derdim. Ama böyle büyüdükçe demek ki huy da değişiyor. Terliklerim gözükmüyordur inşallah. Neyse. Biz çayı da çorbayı da bunda yapıyoruz. Hani çorbayı yapmıyoruz da hani çayı falan hep bunda yapıyoruz. Ee, bu da bildiğim kadarıyla çok elektrik çekiyor diye biliyorum. Ve hep de takılı evde olduğumuz zaman. Dedim ki tüp bitme derdin yok. Bir şey derdin yok. Hem dedim demlik çayı içelim. Demliği var üç dört tane fazla. Dedim koy demliğe de demlikte yap. Hem dedim elektrik faturası düşer. Yani mantıken değil mi?
tabii ki de.
Şimdi kullansak da kullanmasak da kullansak da kullanmasak da ne? Ne anlatıyorum ben?
Çaycım mı?
Kütür kütür atınca ben karıştırdım, neyse.
Çaycım hep açık oluyor genelde.
He. Kullansak da kullanmasak da açık kalıyor. En azından her şey e, doğalgazı söylüyordum. Yazın bile şey çok uygun geliyormuş. Hani o da fazla bir şey yapmaz diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden bak yine taktı fişi oraya.
Ama neden de?
Neden?
İçin, e, içini, iç, üstüne yıkayacağım.
He, içini yıkayacak. Ee, öyle. Bunu YouTube'da short videom vardı biliyorsunuz. İçine bir şey atmıştım falan, çekmiştim öyle. Ve içi gerçekten şu sarılığı falan var ya arkadaşlar. Bu yine temiz hali. Şu sarılık falan oldu bembeyaz. Yeni gibi.
Ya yıkıl, biz onu her hafta yıkıyoruz ama ister istemez çaydan ötürü kararıyor yani.
Yeni gibi. Tabii canım. Sa- sararıyor. Dişlerimiz bile öyle oluyor yani. Benimkiler tabii beyaz gibi de. Şurada bir tane sarı dişim var ama neyse.
Evet. Neyse, konuyu saptırmadan şefim, ne yapalım bugün?
Şefim. Ne yapalım bugün?
Canın ne ister?
Dün ben yufka almıştım beş tane.
Beş tane. Altı niye almadın?
Evet. altı olmaz, beş. Çünkü beş tanesi bir kilo geliyor herhalde. Heh. Şöyle. Şimdi eksiğimiz var mı? Domatesim var mı?
Evet. Var.
Salatalığın gerek olmaz, olmasa da olur.
Salatalığım yok. Dün manavda da yoktu.
Ha, ben bana bir bakkal yolu gözüktü mü acaba? Neyse. Gözükmemiş, evet. Buna bakıyor.
Niye?
Başka?
Yumurta yapalım mı yanına?
Tamam, yumurta da hadi.
Onu en son çıkaralım.
Yok. Çıkartalım soğusun.
Ben de e, kahvaltıda hafta sonu özellikle yağlı yumurtayı çok seviyorum.
Bir kendine
Yani hafta sonu yağlı yumurta çok yapmak istiyorum çünkü yumurta çok sağlıklı bir e, şey, besin.
besin değeri.
Evet ama hafta içi biz yumurta çok tüketemiyoruz işten ötürü.
Evet.
O yüzden elimizden geldikçe ben mesela hafta sonları yumurta tüketmeye çalışıyorum.
Ya. Evet arkadaşlar, ona bunu boş verin de sene bin dokuz yüz dokuz yüz şeye gittik, Eminönü'nde kahve almaya. Aldığımız insanlar içti. Salepler aldık. Onlar içtiler, bitirdiler. İstanbul'a kar yağdı. Kara rağmen hala dolapta soğukta duruyorlar. Ben bu Pınar'a sesleniyorum buradan. Şşş.
Ben de sana ben de sana burada sesleniyorum.
Bak. Heh.
Ben sana dün ne dedim? Dün değil, ondan önceki gün, cuma günü. Ne dedi?
Etme bulma dünyası. Mustafa bak benimle uğraşma dedim.
Hayır. Dedim ki salep yapayım mı, içer miyiz dedim. O da dedi ki yok hayatım, içmeyelim. Dedim mi dedi.
Ne dedin? Kim dedin? Neye dedin?
Bana sor.
Çok konuşuyor. Bugün kocacıkım benden...
Aa, bunu niye çıkardın? Çayı döktüm ben.
Buna mı döktün şeyi?
Hayır. Al. Lavaboya döktüm.
Hain insan her zaman hain insandır. Ha. Ne yapıyorsun?
Kendime
Ne kendine?
zeytinli.
Gözleme bir tane yapacağım.
Neden?
Gözleme çünkü beni özleme, o yüzden.
Ne oldu?
Tadı damağında kalsın diye. Kaşarı kıyıyoruz arkadaşlar. Kaşara kıyalım ki bize kıymasınlar. Güzel bir laf oldu. Beğendim. Dışarısı da hala bembeyaz. Yollar değil de çatıların üstü falan duruyor hala karlar. Oralar
Sabah ben erken kalktım. Onda yağıyordu ama.
hafif ince ince.
Aynen. Yok, bir ara çok hızlı yağıyordu.
Ha.
Tabii. Sonra ama şey oldu.
Tamam, sen bir şey yapalım. Biz şunları bir doğrayalım, biçelim, bir hazırlanalım, gelelim. Ayrılmayın, hemen geliyoruz arkadaşlar.
Evet, şöyle bulaşık tableti atıyoruz.
Suyu da basıyoruz arkadaşlar, kaynar suyu içine. O var ya, onu böyle bembeyaz çıkartıyor yeni gibi.
Tabii ki de bekletiyoruz bir beş dakika falan.
Yani bir on, on dakika falan bekletin arkadaşlar. Bir zararı yok. Koy yavrum, biraz daha koy ağzına kadar. Koy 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 koy. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar bunun içi de böyle e, malum sudan dolayı kireçli. Bunu da şimdi ne yapacağız? Gelin hep beraber görelim.
Şöyle limon tuzunu
Limon tuzunu atıyoruz.
şöyle bir çalkalayalım.
Evet, limon tuzunun üstüne de su koyduk arkadaşlar. O kaynayacak. Üstünü de koyduk. Şimdi alttan o kaynasın, üstten de bunu ısıtsın. Biz de gelelim sonra.
Evet, şimdi gözlemeleri hazırlıyorum. Tezgahım temiz.
O rendeye bir çek de biz de görelim. Pınar abla, Pınar abla yani.
Ay pardon. İçine tıkanmış da.
Heh.
Heh.
Evet.
Şöyle.
Oh, yeter canım.
Yeter bence.
Ordu mu doyuracağım? Heh. Kapa bakayım nasıl kapıyorsun.
Hemen bir saniye.
Hı.
Önce şu ön yüzünü şöyle.
Arka yüzünü, yan yüzünü.
Sonra şurayı alıyorum.
Evet. Aha. Üf.
Şöyle yapıyorum.
Diğer yan yüzünde. Yani bu iki yüzlü de değil, dört yüzlü bir falan bir şey oldu değil mi?
Evet.
Kaç yüzlü oldu belli değil.
Sonra yağımı koyayım.
Yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ben dedim ki tezgah biraz, şu ocağı biraz buraya doğru çekelim. Şunları da onun yanına koyalım. Orada da perde var ya arkadaşlar, hem tehlike olmasın. Pınar da makineyi çalıştırmasın.
Evet.
Evet, kapat.
Öyle karar aldık.
Evet.
Onu attım ben.
Tamam.
Şimdi benimkini hazırlayalım hemen.
Tamam, seninkini hemen hazırlıyorum. Sen aç, ben geliyorum. Evet arkadaşlar.
Kaşarımı şöyle ilk tabanına koydum.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu Pınar'ın spesiyeli. Hadi.
Ben hep böyle yapıyorum.
Zeytin. Zeytinleri dizelim.
Şöyle.
Salçasını da yapıyor arkadaşlar. Hmm. Pınar benim kadar olmasa da arkadaşlar boğazına düşkün biraz. O yüzden.
Sonra şöyle
Oo, sen kendine yarım kilo kaşar koydun ha.
üstüne serpiştirelim.
Neyse belki bundan yerim ben.
Ye aşkım. Poğaçamızı yapalım.
<clears throat> Bohçamızı hazırlayalım. O çayı da. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir hık gibi böyle bir boğazım kuruyor sabahtan beri, ben de anlamadım. Havalardan büyük ihtimalle. Çayı da dedim demledim. Şimdi bir bardak alacağım, taze çay, oturmamış çay. Onun tadı orada, hani onun da tadı bir değişik oluyor, o yüzden hemen içeceğim böyle diye. Evet arkadaşlar, yumurtayı kırdık, çırpmaya başladık. Çayımdan da vallahi yudum bile almadım. Sizi bekledim biliyor musunuz?
Ben de bir yandan domates soyuyorum.
Böyle taze oturmamış çay olunca bu niye böyle aşkım? Üstü.
Bardaktan herhalde o.
Ha, olabilir.
Onun da bir farklı bir tadı var böyle çiğ yani. Hoş oluyor. Tabii çalıştığım yerde yapmıyorum. Yaparsam beş kişi birden mirket gibi beni gözlüyorlar. Otursun diyorlar, bir saat getirdik diyorlar. Aa, neyse arkadaşlar, yumurtayı çırpayım ben de biraz. Pınar da bir domates sotelerini kıysa şöyle hemen geliyorum. Sen de gelecek misin?
Geleceğim.
Pınar da geliyormuş arkadaşlar. İkimiz geliyoruz hemen. Hadi dostum. Tüh, rezil olduk. Evet arkadaşlar şöyle. Üf.
Rezil olduk abi.
Rezil olduk abi.
Biliyorsun değil mi o videoyu?
Yok.
Hayret.
Hayret.
Senin bilmediğin bir video.
Biliyorumdur belki de. Bilmiyorum yani.
Evet, şimdi benimkini atıyorum işte.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Uh. Şöyle dökeceğim artık. Birazcık.
Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz böyle.
Şöyle. Şimdi ben bunları güzelce yıkayacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, yumurtanın yağını koyduk. Kettle'ları da yıkadık. Pınar hemen gösteriyor şimdi.
Böyle pırıl pırıl oldu.
Evet.
Biz bunları tabii gene güzelce yıkadık.
Kettle dedim ama arkadaşlar çaydanlık yani. Evet, şimdi yumurtayı döküyoruz. Şöyle. Oo, soba yumurtası oldu yemin ederim. Of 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 of.
Kepçe orada var ayağım.
Gel.
Şimdi bu yumurta yenmez mi?
Arkadaşlar vallahi öyle böyle değil. Bilmiyorum orada nasıl gözüküyor ama
Çok güzel duruyor.
çok harlı oluyor bu. Böyle kısmet işte. Evet arkadaşlar, <laughs> kapağımız yok. Tavayla çevireyim dedim de şu bir parçası lavaboya düştü Allah'tan. Yani evet.
Olsun, zaten köpeklere sütlü ekmek hazırlayacaktım. Onu da koyarız.
Aynen öyle. Şimdi arkasını pişirdim. Ön tarafı da pişsin güzelce. Omlet usulü olsun. Güzel olsun. Bizim olsun. Arkadaşlar bir kere daha çevirdim şimdi. Çok kısık ateşte olduğu için biraz bekletiyorum. Yani buradan göründüğünden daha güzel. Öyle diyeyim. Ve kokusu falan da yersen doyamazsın tadıma diyor gerçekten. Evet arkadaşlar, böyle bize afiyet olsun. Balımız, kaymağımız, zeytinimiz de var yani. Ekmeğimiz de var. Yumurtayı çok merak ediyorum gerçekten. Hadi bakalım. Evet, manzaramız da gerçekten tam kartpostallık yani, böyle efsane gerçekten. Kamera bile titredi soğukta. <laughs> Deniz de buz tutmuş gibi duruyor da Allah'tan gemiler yürüyor.
Yaptın mı?
Attım iki tane. Sabırsızlanıyorum.
Evet, yumurtaya bak, yoksa ben dalacağım şimdi. Aa, sadece yumurta yesem bile yeter.
Ama şimdi
Ya, o ekmeği kopardım ben elimde. Pınar alana kadar. Pınarcıkım alana kadar.
Allah.
Vallahi. <laughs> Yumurtada iddialıyım arkadaşlar. Üstüme tanımam yani açıkçası.
Efsane. Ben sadece yumurta yesem de olur.
Yeme kızım, ben ne yiyeceğim?
<laughs> Öyle.
Vallahi hakikaten tam istediğim gibi olmuş. Evlenmeden önce, hatta Pınar'la tanışmadan önce çok güzel yapıyordum böyle. Kendim falan da Pınar'la tanıştıktan sonra dışarıya yöneldik falan filan daha çok. Ama hakikaten tutturmuşum. Bundan sonra da hep daha lezzet katabilirsem daha da lezzet katarak yapmaya çalışacağım. Tarifini isterseniz vermem. Çünkü ben daha çok aşırı sevgimi katıyorum. O yüzden anlatamam yani.
Yani tamamen içgüdüsel.
Aynen öyle arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten manzara da çok güzel ve aşırı derecede iştah açıyor.
Wow.
Vallahi Pınar yemese bile hepsini ben yiyebilirim diyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Veren vermeyen herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.